Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Biraz önceki videoda bir ses sorunu olmuş. Yeni bir telefonla çekim yapmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı evet, Kontrolmatik için önemli bir haber. Şöyle önemli bir haber, yeni bir iş anlaşması var. Bu bir güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Yurt içinde bulunan ve Kontrolmatik'in bağlı ortaklığı olan Pomega Enerji ile GES projesi kapsamında 32 megawattlık arkadaşlar bir lisanslı depolama projesiymiş bu GES için. 7 milyon 256 bin Amerikan doları değerinde bir satış sözleşmesi imzalanmış. Bunun önemi ne diyeceksiniz? Pomega'nın kendi üretimi olan arkadaşlar, bu önemli, lityum pil hücreleri, batarya yönetim sistemi, batarya paketleri, enerji depolama sistemi, enerji yönetim sistemi, güç dönüşüm sistemi, saha çalışmaları ve kurulum hizmetlerini içeren genel bir paket bu. Ve bunların çoğunluk olarak baktığınızda Pomega yani Kontrolmatik'in kendi üretimi ve en önemli noktası da proje 2025 yılının ikinci çeyreğinde tamamlanacak olup kurulumun ardından Türkiye'nin en büyük GES entegre enerji depolama yatırımı olacaktır deniliyor. Evet, Türkiye'nin en büyük GES entegre enerji depolama yatırımı olması oldukça önemli. Bu yaptıran şirket açısından da ve projeyi yürütüp ortaya çıkaran Kontrolmatik yani Pomega açısından da önemli bir referans olacaktır. Bütün dünyada bu referans etkili olabilir. Kontrolmatik'in hitap ettiği bölge geniş biliyorsunuz. Bu yönüyle hisseyi coşturabilecek, hisseye olumlu yansıyacak önemli bir haber. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve yorumlarınız, beğenilerinize bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.